Bir birlik beraberlik var Gökhan Hocam. Beşiktaş açısından arkadaşlarım bir yandan bu yana, yan tarafa e, maçların e, listesini de verirlerse nasıl geldik? Son bölümde kalan artık sekiz hafta çünkü.
sekiz hafta kaldı.
Milli maç arasından sonra e, o sekiz haftada e, sezonun rengi belli olacak.
İlk, ilk, ma ilk maçı da milli aradan sonra Trabzon'a gidiyor.
Beşiktaş adına nerede tamamlayacağı. Evet.
Şampiyonla oynayan Trabzon'la, yani şampiyon olan Trabzon'la oynuyor diyelim artık.
Son üç maçta da galibiyet yok.
Ee,
Ee, Biraz daha geri gelebilir miyiz? Yanlış görmüyorum değil mi?
evet evet.
Evet. Başakşehir, Galatasaray ve Hatay maçları iki beraberlik, bir mağlubiyet.
Bir de kupada elendi arada.
Ya
Arada bir de kupa, doğru kupa yenilgisi var.
Kayserispor'a.
bugün on dokuz Mart Dünya Beşiktaşlılar Günü. İşte e, seyirci de bu soğuk havada tabii, yani bunu da Beşiktaş'ta kutlayalım.
Ha on dokuz sıfır üç ya ya.
Gönül isterdi ki e, bu soğuk havada oraya gelen taraftarlara ve maçı izleyen e, taraftarlara bir galibiyet hediye etmekti. Maalesef olmadı. Ligin bitmesine dokuz maç vardı. Hatayspor üstteki rakiplerinden bir tanesiydi. Arasında bir puan fark vardı. Maça çıktığımız zaman
Bu arada sekiz değil dokuz aradaki farkla ben demin yanlış söyledim.
buradaki olayda üstteki rakip, yani arasında bir puan fark olan rakibiyle oynuyor kendi sahasında Hatayspor'la. E, Hatayspor maçını edip kazanıp ikincilik hedefine e, ligin sonuna kadar kovalaması lazımdı ama bugünkü sonuçtan sonra e, benim izlemiş yok, oynanan sekiz tane formalite maçı olacak. E, rakipleriyle devamlı şekilde e, başa baş oynayıp e, kazandığı her puanla yukarıyı zorlamaya çalışan Beşiktaş olacak ama bence artık burada bugün itibariyle ikincilik şansını da büyük ölçüde kaybetti Beşiktaş. E,
Şimdi şöyle kalan maçlara bakacak olursak dediğimiz gibi hocam milli maç arasından sonra e, Trabzonspor deplasmanında dönüyor. Ardından Alanya, e, Giresun deplasmanı, Kasımpaşa, Kayseri deplasmanı, içeride Fenerbahçe derbisi, deplasmanda Göztepe ile ve Konyaspor maçıyla noktalayacak. Hani e, Trabzon, Alanya, Fenerbahçe, Konya gibi daha üst sıralardaki takımlar da var.
ha.
E, bakalım kalan sekiz maç neler getirecek?
Hatay maçına Beşiktaş iyi başladı. Şöyle diyeyim, ilk on dakika hakikaten iyi oynadı. Önder Hoca bir rotasyon yaptı.
Evet.
Neden olduğunu da onu da bilmiyorum da. Yani Batshuayi Galatasaray maçında kenarda oturttu. Bu maçta on birde başlattı. E, Necip gene stoper oynadı. E, orta sahada Tekşara'yı kesti. İşte Can'a Güven'e ilk on birde e, görev verdi. İlk on dakika e, iyi de oynadı Beşiktaş.
Hep öyle başlıyor.
Ama kar başladı. Kar başlayınca Beşiktaş durdu. Ondan sonra e, iki takımı da gözlemlediğim şu oldu.
Geçiş oyunu olan, yani tamam izleme zevki yüksek olabilir. Yani izleyene hoş görebilir ama orta sahalar saydam, bir de e, maalesef herhalde havanın bu kadar kötü olması da top kontrollerini, top kayıplarını
Orta sahalar saydam. İlk yarıda bayağı yüzey o tipi geldiği zaman ne kötü olur değil mi hocam?
Yaka, yakar, değil mi?
Yakar adamı.
Yakar, koşarken yakar adam.
maçı tabii tabii maçın top kaybı esasında şuydu, yanılmıyorsam doksan dördüncü dakika e, Hatay'la Beşiktaşlı'ya veriyor, Beşiktaş Hatay'la veriyor, Hatay'la tekrar Beşiktaş, be, işte beş tane altı tane.
Sonda anlatırken top kimse de kalmadı.
E, işte bundan sonra Beşiktaş'ın yapacağı, artık teknik adam dedikoduları bayağı ayyuka çıktı.
Çıktı.
E, isimler gündeme geliyor. Sonuçta eğer bu sezon sonu e, bir yeni bir teknik adamla önümüzdeki sezona başlayacaksa o teknik adamın da fikirlerini alıp artık takımı güncelleyip önümüzdeki sene için güncelleyip kimle devam edecek, kimle edilmeyecek onların kararlarını verip bir an önce önümüzdeki sene için hazırlanmaya başlamak. Beşiktaş'ın hedefi bu oldu. Ligde de kalan sekiz maçta e, yapabileceğinin en iyisini yapacak. Sonuçta her zaman diyoruz bunu. Beşiktaş formasının olduğu her yerde her maça kazanmak için çıkarsın. Ha, hedef ne? İkincilik, artık o da biraz çok uzaklaştı. Yani elde hiçbir şey kalmadı gibi. Oynayacağın, tek tek ele alacağın sekiz tane maç var diyelim.
Yani işte Trabzon maçı, Fenerbahçe maçı, büyük maçlar her zaman prestij açısından değerli maçlardır.
Sonuçta ligdeki her maç önemli. Yani Trabzon'da oynayacağın deplasmanda, Trabzon'da tabii yukarıda bitirmesi, yukarıda bitirmesi çok önemli ama geçtiğimiz senenin ligi domine eden takımını düşünüyorsunuz.
Bir de olabildiğince yukarıda bitirmek lazım hocam. Yani
Bu sene geldiği noktayı düşünüyorsunuz.
nereden nereye değil mi?
Ya hakikaten nereden nereye? Yani geçen sene her şeyi silip süpürmüşsünüz. Bu sene sekiz maç kalı her şeye havlu attınız.
Her şeye.
Her şeye havlu attınız. Yani elde tutulacak bir tane bir şey yok şu anda.
Neden hocam?
İşte e, Gökhan'ın bıraktığı, senin bıraktığın yerden devam edeyim. E, bu sonuç, sebep ne? Sebep sonuç ilişkisini Beşiktaş irdiler, irdelerse seneye daha doğru bir yapılanma ile sezon başına başlar.
Evet.
Sezon başı yanlış başlandı. Kampa gitmesi, kamp süreci, yapılan oyuncular, yani genetiği bu takıma uyuyor, Beşiktaş takımına çifte kupayla nasıl oyun oynuyordu, nasıl bir oyun pratiği vardı? Bu saha içindeki oyun D N A'sını bozacak mı Sergen Yalçın'ın yarattığı bir takım vardı. on dört kişiyle çok doğru pres ve karşı presi yapan, rakip yarı alanda oynayan kısıtlı kadroyla çok iyi işler yaptı geçen sene Beşiktaş. Ama bu sene kadro derinliği demek, çok oyuncu almak, her zaman söylüyoruz Ender, nitelik nicelik. Yani burada çok oyuncu almak işleri çoğunu halletmek anlamına gelmiyor. Beşiktaş esas bunları sorgulaması gerekir. Yani bu sebebi sorgulaması gerekir gelinen noktada. Düşün, liglerin bitmesine iki iki buçuk aya yakın belki bir süreç var. iki ay. Ee, bu süreçte Beşiktaş takımının e, hedef koyamıyorsun, hedef belirtemiyorsun. Yani evet, bundan sonraki maçları bir kere niye alması gerekir? İlk beş içinde bitirmesi gerekir. Evet, e, yani üçüncü, dördüncü veya beşinci.
Bunun sonucunda galip gelip sonuçta çok ciddi rakamlara imza atan oyuncular var. Galip geldiğiniz zaman ona göre de üç puana para alıyorsunuz.
E, kulüpte para kazanacak.
Yani kulüp de para kazanması gerekir ki çünkü çok ciddi rakamlara e, sözleşmeler verdiğiniz oyunculara. Şu anda ligdeki en fazla sözleşme veren e, fiyat olarak yani alınan maaş ödemesini Beşiktaş yapıyor bu oyunculara. Ve de dediğim gibi geçen seneki oyunu okuyamaması, o özellikle saha içi e, yapılanmasını doğru yapamadığından Beşiktaş bunun sıkıntısını yaşadı. Bugünkü maçta da şimdi bu gel git niye oluyor Beşiktaş'ta? Bugün Beşiktaş dört tane hücumcuyla önde başladı değil mi? Larin, Ghezzal, iki santrafor gibi Güven yeri geldiğinde santrafor arkasında, yeri geldiğinde Güven önde olduğunda Batshuayi arkada oynadı. Şimdi Can da bir sekiz numara, altı numara değil ve de e, çok pozisyonunu kaybediyor. İyi niyetli ama oyun bilgisi de zayıf. Oyun bir ara dikkat et. Oyun başında Beşiktaş rakip yarı alanda oynadı, baskı yaptı, atak sürekli ve burada da maçı bitirebilirdi. üç dört yapabilirdi. Ama otuz dakika sonra Beşiktaş takımında sıkıntı yaşadı. Ne gibi? Her zaman söylüyorum yani bazı takımlara örnek vererek oyun iki parçalı oyuna döndü. beşe beş bir oyuna. Orada zaten topu kontrol eden, oyunu kontrol eden Hatayspor ve de ilk yarı golü buldu. Arkasından ikinci yarı yine Beşiktaş'ta dengesizlik varken bu sefer e, Önder Hoca mesela Güven'i aldı. Evet iyi değildi. Larin'i aldı. Bu sefer orta sahayı güçlendirdi. Hem Atiba'yı aldı hem Alex'i aldı. N'Koudou e zaten zemin ağır e, hava şartlarından dolayı en kötü Larin'i içeri Batshuayi'nin yanına alıp iki santraforlu bir oyun da tercih edebilirdi.
Evet.
Yani bu gol getirir getirmez ama bu kadar orta sahaya ne zaman bir takım önlem alır? Beşiktaş ikinci golü atardı. Orta saha düşer de Ender. O zaman santraforu da çıkartırsın. Larin'i de dersin N'Koudou açık alana gider. Dribbling yapan, doğru mu? Driblingçi bir oyuncu, koşucu bir oyuncu. E orta sahada o zaman evet Alex dersin pas yapar. Atiba'yı da alayım. Hani bir takıma bir denge kazandırayım, hem skoru koruyayım. Burada amaç yine de üçüncü golü de kovalarım dersin.
Evet.
Ama bir birken hem Güven hem Larin çıktı. Orta saha enteresan o zaman güçlendi gibi göründü ama yine az önce söyledikleriniz doğru, pas hataları oldu. Yine oyun gelgeti oldu. Dikkat et, sonlanmayan ataklar, çok geniş alanda yakalanan ilk yarının son bölüm ve ikinci yarı Beşiktaş savunması ve bu arada Hatayspor net goller kaçırdı ikinci devrede. Yani Beşiktaş da maçı çok rahat kazanabilirdi ama Hatayspor'da maç geldi. Bu oyun dengesizliği de şunu da söylemek gerekir.
Çok gitgelleri oldu.
Çok ki bundan sonra da olacak çünkü zihinsel bir dayanıklılık her zaman bahsettiğim bir olay. Yani takımlar için hedef gösterme, zihinsel dayanıklılığını hele büyük takımlar tabii hedefsiz kaldı mı?
Hele büyük takımlar değil mi hocam? Aynı anda söyledik bak.
Evet çok doğru. En büyük sıkıntıyı bundan sonraki süreçte Beşiktaş'ta yaşar, yaşar.
Evet.
Yani fiziksel yetersizlik de evet oyundan düşüyor ama şimdi devreye girecek. Son sekiz hafta Beşiktaş'ta en önemli dikkat, dikkat edilmesi gereken zihinsel performansın ne seviyede olacağı bana göre maç performanslarını takımını etkileyecek.